Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadakallahu azim. Okumuş olduğum bu ayeti celilede Rabbul Alemin, ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla korkunuz ve Müslümanlar dışında bir ölümle ölmeyiniz. Alemlerin Rabbi, ey iman edenler hitabıyla müminlere, Müslümanlara Kur'an-ı Azim'de tam 89 defa teşrif hitabında bulunuyor. Yani onlara bu şeref verme hitabı. Abdullah bin Abbas Hazretleri, ne zaman ki sen duydun ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler hitabını, hemen kulak ver, ona yönel. Rabbin bir şey emretmektedir. Semi'na ve eta'na, işittik, itaat ettik ya Rab deyiniz. Veyahut da bir şey yasaklamaktadır. Ondan da uzaklaştık, onu terk ettik ya Rabbi deyiniz. Bu mahiyetiyle Kur'an-ı Azim'de bu ya eyyühellezine amenu 89 ayetinden 7 tanesi de ya eyyühellezine amenu ittekullah, ey iman edenler Allah'tan korkunuz. Bir tanesi de hakka tukati, hakkı ile Allah'tan korkunuz. Bunu sahabe duyduğu zaman üzerimize öyle bir ağırlık çökmüştü ki diyor, hakkıyla Allah'tan korkunuz. Ona yaraşır bir şekilde Allah'tan korkunuz. Ama fettekullaha mestetatum, gücünüz yettiği ölçüde Allah'tan korkunuz ayeti kerimesiyle rahatladık buyuruyorlar. Ey iman edenler, buyur ya Rabbi, Allah'tan ona yaraşır bir şekilde korkunuz. Çünkü o yaratandır, yaşatandır, bütün nimetleri lütfedendir. Göğün bitirdiği, göğün indirdiği, yerin bitirdiği her ne varsa O'nundur. Mülk O'nundur, saltanat O'nundur. Var mı ki onun rızkı dışında başka bir rızık? Onun rızkını bırakıp da o rızkı yiyelim. Var mı ki onun mülkü dışında bir mülk? Onun mülkünü bırakıp da başka bir mülkte yaşayalım. Var mı ki o ölüm meleğini gönderdiği zaman ona karşı durduracak bir güç, onun emrini yerine getirmeyelim.
Var mı ki yollar ikiye ayrıldığı zaman, birisi cennet, birisi cehennem olduğu zaman, sen yolun mu Allah muhafaza ateşedir, azabadır denildiği zaman onu çevirebilecek bir güç, bir kuvvet. Öyleyse ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla ona yaraşır bir şekilde korkunuz ve Müslüman dışında bir ölümle ölmeyiniz. Vay ki vay o gün ölümü Müslüman dışında bir ölüm olanın haline. Eyvah ki eyvah Müslüman dışında bir ölümle ölenin haline. Öyleyse eskiler ah akıbet, yani sonumuz ah ne olacak? Bunun derdini çekerler. Geceler uyanırlar, tatlı uykusunu bölerler, kıyam dururlar, namaz divana dururlar, gözyaşı dökerler, ağlarlar, ağlarlar. Rabbim hüsnü hatime nasip eyle, müminler olarak ölmeyi nasip eyle, Müslümanlar olarak canlarımızı al diye gözyaşı dökerlerdi. Secdelere kapanırlar, saçları sakalları ıslanıncaya kadar ağlarlar. Ah akibet, Rabbim Müslümanlardan olmak kaydıyla canımızı al diye dua ederlerdi.